Selamün aleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 21 Ağustos Cumartesi. Arap aylardan 13 Muharrem 1443. Bir ayet. Her şeyin egemenliği kendi elinde olan Allah, bütün eksikliklerden uzaktır ve hepiniz sonunda ona döndürüleceksiniz. Yasin Suresi. Bir hadis. Dünyadayken kim başkasının ayıbını örterse Allah da ahirette o kimsenin ayıbını örter. Aldatan aldanır. Doğruluk ve dürüstlük temiz fıtratın gereğidir. Eğrilik, aldatma ve kandırmaca ise karakter bozukluğudur. Öze aykırılıktır. Ashab-ı kiramdan Bera, kendinizin göz yummadan alıcısı olmayacağınız bayağı şeyleri vermeye kalkışmayın. Ayeti biz ensar hakkında indi demiş ve anlatmıştı. Biz hurma yetiştiren kimselerdik. Herkes hurmasından az veya çok oluşana göre tasadduk ederdi. Kişi bir iki hurma salkımı getirir, onu mescide asardı. Mescitte kalan sufa ehlinin yiyeceği yoktu. Bunlardan biri acıktığı zaman salkıma gelir, sopasıyla vurur, ondan bir miktar hurmadan düşürür ve yerdi. Hayrı düşünmeyenlerden bazıları içerisinde kalitesiz hurmaların bulunduğu salkımlardan, bazıları kırık dökük salkımlardan getirip asıyordu. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şu ayeti indirdi. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan Allah yolunda harcayın. Kendinizin göz yummadan alıcısı olmayacağınız bayağı şeyleri vermeye kalkışmayın. Ve bilin ki Allah her bakımdan zengindir. Övülmeye layıktır. Bakara Suresi. Vesselam.